140 beygir performans var mı? Var. Dip basıyorum. 60, 70, 80, 90. Direksiyon dip basınca çok sert. Evet arkadaşlar, herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam böyle İstanbul'da şehir içerisinde kullanılabilecek bir arabayı test etmek için buraya geldim. 2023 model 1.8 hibrit Corolla C segment bir sedan ve bu kendi rakipleri içerisinde işte Focus, işte 2023 model Focus 4'lerde, 4.5'larda işte bağımsız süspansiyon hepsinde gelmiyor. Yine aynı şekilde Megane'da da bağımsız süspansiyon gelmiyor. Yani 3 aşağı 5 yukarı bu arabayı ben genelde Megane'la kıyaslayacağım. Çünkü benim çok yakın arkadaşımda da Megane var ve alırken bu mu, Megane mı, işte Civic mi gibi böyle birkaç ilişkisi olmuştu. Bu arabayı açıkçası buradaki güzergahta da bu bağımsız süspansiyonlarını test etmek istiyorum. Çünkü yerlerde gördüğünüz gibi arkadaşlar kuru, Mart ayında olmamıza rağmen haftaya bir yağmur yağacak. Şimdiden kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bugün günlerden pazar. Haftanın 6 günü çalışıyorum ve pazar günleri de video çekmeye çalışıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Haydi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, arabamız bu. Görmüş olduğunuz gibi bir anahtarlık var. Biraz hafif bir anahtarlığı var. Şöyle kilitliyor. Kilitlediğimiz zaman da yandaki aynalar kapanıp açılıyor. Dream paket diye biliyorum. Arabayı tam bir yarım saat önce falan kiraladım. Açıkçası şunu söyleyeyim. Daha öncesinde bir 50-60 kilometre civarında bir Corolla sürmüştüm. Halkalı'dan buraya geldim. Halkalı'dan yayla tarafına doğru geldim. Açıkçası beni şu an çok şaşırttı ve çok heyecanlıyım. Ne konuda heyecanlıyım? Yani arabanın alttan gözüküyor mu? Şöyle göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bağımsız bir süspansiyonu var. Şu sol taraf ayrı. Sağ tarafta ayrı yere bağlı, herhangi bir torsiyon yok. Ve arkadan yani bu arabanın beyazını da açıkçası ben istemiyordum. Beyaz renk olsun istemiyordum. Şans eseri mineral gri yanılmıyorsam rengi. Ve arkadaki stoptaki şurada şeffaf detaylar ve kırmızı normal stopun detayları. Ve arkada da hibrit logomuzla beraber mavi renk mineral gri ile beraber çok güzel uyum sağlamış. Arka taraftan aracın duruşu gerçekten çok güzel. Ön taraftan çok klasik çünkü gözümüz buna artık alıştı. Şöyle lastiklerden başlamak istiyorum arkadaşlar. Bizim için yine bu yollarda en önemli şeylerden birisi lastiktir. 205, 55, 16 normal klasik bir lastik ebatı. Arkalar bunlar normal yine alüminyum alaşımlı bir jant. Arkalar disk. Önlere geliyorum. Önler de yine aynı şekilde disk. Lastiklerimizin tarihleri umarım eski değildir. Bakıyorum.
Tabii kilometre yapılmıştır eski ya da yeni olmasa bile dişlerinin iyi olduğunu görüyorum. Nerede? 14-23 2023. Ama lastikler çok da düzgün değil, yine bakacağız. Şöyle arkadaşlar ön taraftan gelecek olursak. Şöyle ön taraftan aslında ya ben bu arabanın yeşili çok böyle şirket arabasına benziyor. Beyaz da çok şirket arabasına benziyor. Ama bu rengi, mineral gri rengi biraz daha böyle özel kullanıma aitmiş gibi gösteriyor. Şimdi klasik bir Japon C segment sedan arkadaşlar. Yani Japon oluşu beni sadece yol sesi ve işte yalıtımıyla alakalı şüphelere düşürüyor. Onun haricinde gerçekten sorunsuz, işte CVT şanzımanlı bir araba. Tabii CVT şanzımanı seven var, sevmeyen var. Şehir içi dur kalklarda bence çok mantıklı bir şanzıman arkadaşlar. Şöyle geldiğimiz zaman ön tarafta araçta yani 1, 2, 3 tane U'ya benzer bir öndeki farlarda ve mercekli farlar var. Bir tasarıma sahip. Şöyle ortadan baktığım zaman böyle çok keskin bakıyor aslında. Yani şu ortada kaputta gelen iki tane bir ve şurası da var iki tane, toplam 4 tane kaputta logoya doğru gelen, sonra logonun çevresinde şuralara gelen, yani güzel bir tasarım var. Bu şekilde ortaya doğru geliyor. Alt tarafa geldiğimiz zaman ise şurada böyle bir C sütunlar var sağda ve solda. Onların diplerinin olduğu yerlerde de direkt sis farlarımız var. Altta yine aynı şekilde plastik bir ızgaramız var. Ama arabanın ön tamponu böyle biraz modifiyeli gibi duruyor. Hani böyle orijinal fabrika çıkışı değil de sonradan karbon fiber yapılmış gibi duruyor. Kapıya geldiğimizde ben şu köşedeki kelebek camları gerçekten çok seviyorum. Çünkü aracın içerisi hakikaten ferah. Sadece ferah olmayan, birazdan içeriden de bahsedeceğim. Aracın ön tarafından yani ön cam şu yukarıdaki dikiz aynası, tepe aynası, hatta açayım göstereyim ya. Yani şurada çok azıcık bir mesafe var ya. Hani bir karış bile değil, hemen hemen 15-20 santim falan bir boşluk var. Yani orada bir darlığı var arabanın. Yani dediğim gibi ön taraftan aracın görüş açısı biraz dar. Ama onun haricinde işte benim biliyorsunuz ki beni takip edenler, abone olanlardan yaklaşık zaten 6-7 aydır bu mecradayım. Şuradaki aynanın kapıya bağlı bir şekilde yine aynı şekilde de kelebek cam sevdiğimi biliyor beni takip eden arkadaşlarımız. Yani benim tam böyle istediğim tip. Bir de ben katlanır ayna gerçekten seviyorum. Şöyle kilitlemeye basıyorum. Güzel bir şekilde bayağı temiz katlanıyor. Açıldığı zaman da yine dışarıya bir 15-20 santim bir çıkıntısı var. Şu şekilde arkadaşlar içeriye geçeyim. Sonrasında hep beraber sürüşe geçelim arkadaşlar. İçeride de şöyle ufak hızlıca anlatacaklarım var. Öncelikle şu klimamızı açalım. Çalıştı araba şu an. Şöyle artıya basalım. Çok sıcak içerisi. Şöyle arkadaşlar.
Haydi hep beraber sürüşe geçelim. Direksiyon da çok yumuşak ya. Aracın içerisine geldik. Şöyle kemerimizi takıyoruz. Yine sevdiğimiz yollar ve yerlerde yağmur yok. Ama yollar biraz dolu. Böyle düzgün bir yollarda denk geliriz. Çünkü arkalar bağımsız süspansiyona sahip ve bu bağımsız süspansiyonu test etmek istiyorum açıkçası. Şöyle D'yi alıp kendisi gidiyor mu? Bıraktı. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Yakıtı bu arada sıfırlayalım. Zaten sıfırlamışız. Tamam. 99'la başladık. Öncelikle hangi modda sürüyoruz? Yani normal modda sürelim. Ya da spor modda mı sürelim? Yok, önce normal, sonradan spor. Sporda sürelim ya. Biraz böyle kırmızı ekran olsun. Şöyle telefonumuzu da ileride bir kablosuz şarj istasyonu var, oraya bıraktık. Oturdu mu? Niye tık tık etti? Yani öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben daha öncesinde 40-50 kilometre civarında bir Corolla sürmüştüm ama hibritini sürmemiştim. Hibriti çok böyle şehir içi arabasının olduğunu bana çok rahat hissettirdi. Çünkü çok sessiz bir araba. Yakıt olarak şu an 10.4 yazıyor ama tabii bu birazdan kendisine gelecek, düşecek. 8.5'a düştü hatta, şöyle gördüğünüz gibi. Ya ben yaklaşık 40 kilometredir falan sürüyorum bu arabayı, kiraladım işte bugün. Yani 4.6 ile falan geldim Halkalı'dan buraya. Şurada çok soğuk oldu ya, şunu biraz artıralım. Bu arada çift yönlü dijital klima var. O da çok güzel. Bu arada biraz geriden sürmek için kamerayı hop kaydık mı anlamadım. Aracın öncelikle arkadaşlar görüş açısı olarak soldaki aynanın, yani soldaki dikiz aynasının, soldaki aynanın kapıya bağlı olup köşede de kelebek cam olması bir kere çok o köşeyi ferah kılıyor yani. Sol tarafı ve köşeyi çok rahat görüyorum. Şöyle güzel bir kasisimiz var. Şuradan da bir, hatta biraz sert geçeyim. Çok yumuşak. Yani bir Japon arabasına göre, Japon otomobiline göre gerçekten çok yumuşak. Tabi buna işte bağımsız süspansiyonların da faydası var. Lastikler çok iyi bir lastik değil bu arada. Direksiyon netliği yine yani arkayı sallıyor şöyle çevirdiğim zaman. Araç öncelikle gerçekten çok, şu an 2.8 yakmışız ama yokuş aşağı indik. Soldaki 5.4 de bu arabanın genel ortalaması büyük ihtimal. Ve kiralık arabada 5.4 ortalama çok iyi arkadaşlar ya. Çünkü benzinli ve 140 beygir bir araba. Şimdi bizim sollama yapmamız lazım ileride. Çift çizgi varken sollama yapacağız. <laughs> Çünkü bazı bizim usta şoförlerimiz bana ya o yolda da sollama yapılır mı diye söylüyor. Tabii ben şu an sollama yapmıyorum. Neden? Önümü görmüyorum ama önümü gördüğüm zaman sollama yapıyorum. Şimdi aracın buradaki göğsü şöyle alttan baktığınız zaman biraz öne doğru gelmiş. Hani böyle bir kısım var gibi. Ben kat kat olan göğüsleri seviyorum. Burada yine bir kat şurada var. Şurada bir kat var. Altta bir kat var. Burası içeri dışarıya çıkmış. Burası içeriye çıkmış. Siviti yaslıyor. Önümüz boş mu? Taksi geliyor. Taksiden sonra ben durmam. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Şu an beni var ya bayağı arkaya atıyor. Ama çok sekiyorum. Ve çok güzel rüzgar sesi geliyor. Biraz frene basayım. Çok sekiyorum. 120'ye çok güzel çıktık. Biraz denemek istiyorum arabayı ama. Direksiyon dip basınca çok sert. Hop 100. Performans çok iyi ya. Kayıyor. Güzel kayıyor. Ama lastiklerden kaynaklı olduğu çok belli ya. Çünkü çok garip kayıyor. Komple kayıyor. Ama spor modda çok canlı ya. Direksiyon var ya hani böyle şu an <laughs> çok hoşuma gitmeye başladı. Hakikaten çok kötü kayıyor. Ama lastikler büyük ihtimal bitmiş yani dişleri çok az. Ya ben bu arabanın yani lastikleri iyi olup viraja yola giren var mı arkadaşlar? Bunu merak ediyorum. Çünkü ben bu arabanın gerçekten yani yolu ısırdığını hissedebiliyorum. Kayıyor ama yolu ısırdığını gerçekten hissedebiliyorum. Mesela şu an burada çok güzel kayar. Şu an mesela bayağı atıyor. Mümkün değil bu arabayla viraja. Yani şu an bu lastiklerle viraja girilmez. Ama bana yine güven veriyor. Hani bu arabanın biraz böyle dilini çözmek lazım. Yolu ısırdığını, dediğim gibi yolu ısırdığını hissediyorum ama lastikler kaynaklı hakikaten kayıyorum. Ve yerler kupkuru ve aşırı derecede sıcak da yok. Yani çok net belli ama bu arabaya karşı bir önyargım yok. Ben Japon grubunu arkadaşlar kesinlikle normalde sevmiyorum. Ama bu arabaya ilk bindiğimde bu bana hibritin vermiş olduğu sessizlik ve işte aracın içerisindeki donanımları gördüğüm zaman işte şerit takip var burada, Dream paket. Muhtemelen Dream paket. Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Şöyle şeritte gittiğim zaman gördüğünüz gibi beni kurtarıyor. Beni bayağı kurtarıyor. Nazara geldi. 70'le de olsun gireceğim bakayım. Burada kayacak bence ama 70'le. Kayıyor. Ve yan yan kayıyor ya. Mesela burada karşı şeride çıkarız çok rahat. Karşıdan araba gelmiyor. Lastik böyle kazınma sesi verdi yere ya. <laughs> Ama bu arabanın eğer bu arabadan olan arkadaşlar varsa, İstanbul Avrupa bölgesindeyseniz arkadaşlar ve lastikleriniz de iyiyse bu yollarda viraj kasmak isterim. İşte ben aslında bu yüzden biraz işte bu bayilerdeki sıfır araçlara karşı bir merakım var. Çünkü bu tarz arabalar kiraladığım zaman lastikler gerçekten de çok iyi olmuyor. Lastikler iyi olmadığı için ise bu virajlarda tam deneyemiyorum. Ama bu bağımsız süspansiyonların ben faydasını hissedebiliyorum. Hakikaten böyle arkaya atarak gelmiyor. Şu an ben yan yan kayıyorum. Yan yan kaymamın sebebi de lastikler gerçekten kötü. Karşıdan gelen yok ama her an gelebilir.
Ya biraz arkada sürüyorum, o yüzden direksiyon hakimiyetim çok yüksek değil ama yine bir şey olduğu zaman öne gelip tutacak şekilde kendimi ayarlıyorum. Şu an 5.7 litre yaktı. Lastik çok fazla öttü çünkü lastik lastik değil arkadaşlar. Ama bu arabada herhangi bir viraj, ya tabii ki de güzel bir lastik aldığınız zaman yol tutuş değişecektir. Bana kalırsa virajla alakalı çok beklentiniz varsa 4 mevsim lastik almanız daha mantıklı. Ama bu arabanın olayı tamamen şehir içerisinde sessiz ve yakıtla alakalı bir beklentiniz olacak aslında. 140 beygir performans var mı? Var. Mesela şöyle sport modu alıyoruz. Dip basıyorum. 60, 70, 80, 90. Gidiyor 95. Gazdan ayağımı çektim, 95 oldu. Hani hakikaten gidiyor. Bu arada arkadaşlar Kemerburgaz Göktürk yolu güzergahı üzerinde sürekli test yaptığımız için bayiler bu test güzergahına bana araba vermiyor. Kendi test güzergahlarında bana araba veriyorlar. Açıkçası ben buradan geldim, burada yetiştim. <laughs> Yani bu yollarda test yapmak istiyorum. Dolayısıyla mecburen kiralamak zorunda kalıyorum. Yani bu arabayı ben sırf YouTube için kiraladım. Bana bu konuda yani şu an videoma abone olup videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Çünkü kitlemiz biraz düşük. Biraz böyle ağırlığımız olmuş olsa ben biliyorum tabii ki de bu bayiler bana belki bir haftalık da araba verecek ücretsiz bir şekilde. 10 günlük de araba verecek. Yani dolayısıyla bana yani şu an videoma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Çünkü biraz güçlü olmamız lazım. Bu sürmüş olduğum güzergahta ben bütün arabaları test etmek istiyorum ve aynı güzergahta. Çünkü benim gerçekten de bir niyetim var. Niyetim de şu: bu araba mesela C segment bir sedan. Karşılığında ne var? Focus var, Megane var, Skoda grubunda Octavia var. Bu segmentte ben aynı yollarda bütün arabaların testini yapmak istiyorum. Hani araba kayıyor mu? Şimdi ben mesela kiraladım 90 bin kilometrede bu araba. Muhtemelen lastik 90 bin kilometrelik. Yani düşündüğünüz zaman gerçekten de hani artık ömrünü hemen hemen tamamlamış bir lastik. Dolayısıyla viraja girdiğimiz zaman ben yine aktarabiliyorum hislerimi. Bu arabanın yolu ısırdığını hissedebiliyorum. Ama yan yan kayıyorum. Hani arkaya atmıyor. Bağımsız süspansiyon olmasından kaynaklı beni sektirmiyor. Şu an yani Focus'ta zaten Focus ayrı bir dünyada burada. Ayrı bir <laughs> yol tutuş konusunda ayrı bir kefede. Ama yani ben Megane çok sürdüm. Bunu Megane'la kıyaslayacağım. Megane ve Civic. Civic'te biz yine lastiğin gazabına uğradık. Civic RS videosu, onu da yukarıya yine eklerim. Civic 182 beygirlik video çekmiştik. Yani orada lastiğin gazabına uğradık ama ya o da C segment araba. Bu da C segment bir araba. Megane, ama Megane'la hemen hemen fiyatları benzer. Çünkü benim çok yakın arkadaşım bu arabayı almak istiyordu. İşte Megane almak istiyordu. Focus almak istiyordu. Bunların içerisinden gitti Megane aldı. Çünkü Focus biraz daha pahalıydı. Bu daha uygundu aslında Megane'a göre. Çok güzel taş sıçradı. Yani şu an arabanın gerçekten de hem şehir içi arabası, bu araba sizi gerçekten de yormaz. Yakıt olarak da şu an 4.9'a düştü. Arabayla alakalı tamamen yakıt esaslı bir video zaten çekeceğim arkadaşlar bu arada. Şöyle sağa geçelim.
Buradaki viraja aslında girmemizin çok manası yok ama yine yol güzel. Direksiyon simidi biraz ince ama direksiyonun göbeği, şu duruşu, yani direksiyon bayağı dolu dolu arkadaşlar. Otomatik far ve yine aynı şekilde otomatik silecek mevcut. Bu taraflar sert plastik kaplı. Yani onun haricinde şurada benim sevdiğim brake mod var. Brake. Şöyle D modundayız ya mesela. Buna basıp B'ye basıyorum. Şu an araba motor freniyle aşağı iniyor. Motor freniyle aşağı iniyor. Herhangi bir frene basmıyoruz. D'ye tekrardan alıyorum. Burada yine aynı şekilde hold tuşu var. Bu hold'da bastığınız zaman sıkışık trafiklerde dur kalk yaptınız diyelim. Diyelim böyle durdunuz. Hatta şu an aktif mi? Aktif. Durdum. Frenden ayağımı çektiğimde araba gitmeyecek. Şu an gitmiyor. Gaza basana kadar gitmez. Örnek veriyorum, tekrardan durduk. Birazdan bunu test ederiz zaten. Durduk. Frenden ayağımı çekiyorum, gitmiyor. Ya aslında şehir içerisinde bizim en çok aradığımız şeylerden birisi frende etkin. Frene basıp devre dışı bırakalım. Tamam. Şöyle geçelim. Araba çok sessiz ya. Direksiyon da çok yumuşak. Görüş açılarım da çok hakim. Ben bu arada <laughs> bu arabayı bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum arkadaşlar. Focus kiralayacaktım. Focus olmadığı için Corolla'yı kiraladık. <laughs> Ya aslında ilk baş üzüldüm. Niye Corolla kiraladık diye. Çünkü yerler kuru ve ben Focus'u burada, Focus 4'ü test etmek istiyordum burada. 4 ya da 4.5 gelecekti. Ya şu yollar gerçekten çok güzel ya. Ya şu GoPro'lara, GoPro ile çekiyorum videoyu. Şu GoPro'lara şuranın kokusunu keşke ekleyebilmiş olsak. Acaba teknoloji o kadar gelişir mi? Bilmiyorum. Cam da çok ince. Ya işte Japonlardaki tek sıkıntı yalıtım. Şu an gaza basıyorum. Gazdan çektim ayağımı. Elektrikli modda. Elektrik tamamen yürütüyor. 60, 59. Normalde daha aşağıya çekmemiz lazım. Şimdi hibrit arabaların ben CVT olması taraftarıyım kesinlikle. Çünkü CVT şanzıman biraz böyle zaten. Ben mesela geçen hafta Taliant vardı bende. Taliant kullandım bir 200 kilometre. Taliant bile akıyor. CVT şanzıman tabii insanlar açısından ya işte vites olayı yok bir kere, biliyorsunuz. CVT şanzıman, bunlarda vites olayı yok. Tamamen böyle bir kasnak var arkadaşlar. Bu kasnak içerisinde bir kayış var. Bu kayış aracılığıyla arabada belki 150 tane vites var. Bunlar kendi arasında geçiş yapıyor. İşte Civic'te de aynı şekilde var. Yine Japon grubunda işte var. Bakalım. Sola geçmedik. Ama şöyle arkaya yasladığım zaman kafamı böyle çok geniş bir açı veriyor bana ya. Çok geniş. Sunroof olmuş olsa X-Plague paketlerinde yanlış hatırlamıyorsam sunroof var. Burada var ya, bu araba deli gibi kayar. Basmayacağız zaten, kaymayacağız da. Normal sınırlarında gideceğiz arkadaşlar. Lastiğe güvenmiyorsak burada bile bile kaymanın manası yok. Kayıyor, güzel kayıyor. Ama oturduğunu çok hissediyorum arabanın ya. Hani lastik havada kalmıyor, lastik düşmüyor. Hop.
Biraz öttürmek lazım. Ama bu yollar boş arkadaşlar. Ondan kaynaklı bunları deniyoruz. Şu an gazdan ayağımı çektim. Şu tabi şerit tam gözüküyor mu? Abi gir artık yani. <laughs> Sana güvenmemem gerekiyormuş, anladım. 0-100'de 9.3 saniye diye hatırlıyorum. Zaten birazdan ileride yapacağız. Tabela okuyucu falan var burada. Şu an herhangi bir tabela görmediği için okuyamadı. Şu an 4.7'ye düştük ama şu an tatlı tatlı yokuş çıkıyoruz. Buradaki piyano bilek ve yani üzeri cam ve altı piyano bilek gibi bir alan var. Şu kısım da güzel duruyor. Ben bunun en sevmediğim rengi hangi pakette var bilmiyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Şu döşemelerinin, şu kumaşların, buradaki derilerin, bunların açık renkli olanlarını ben hiç sevmiyorum ya. Hani böyle yeni çıkan elektrikli arabalar olur ya, böyle ilk çıkar, ilk o renkle çıkar böyle içerisindeki döşemeleri böyle. Hatta TOGG ilk çıktığı zamanlar hep o böyle prototip render görüntüleriyle çıkmıştı. Ben onu sevmiyorum. Bu arabada siyah bence çok güzel durmuş. Vites topuzu da burada biraz böyle kaba duruyor. Hani böyle şeyin <laughs> söylemek istemiyorum ama hani kürek vardır ya arkadaşlar, küreğin sapını buraya koymuşlar gibi. Kötüleme değil kesinlikle bu. Ama şöyle yani bu havalimanının bir görseli var ya, böyle yukarıya doğru bir kule gibi bir binası var ya. Onun gibi böyle biraz dışarıyı böyle genişletmiş olsalardı. Mesela Kia'larınkisi de buna benziyor. Ama Kia'nın şeyi çok iyi. Vites topusu çok iyi. Bunun da vites topusu garip. Buton biraz aşağıda. Yani buton şöyle, butonu kaldırıp basmanız lazım böyle. Yani normalde buton şöyle olup şöyle basarsınız ya. Bunda butonu şöyle, şuradan basmanız lazım. Eco modda araba biraz ölüyor. Bunu hissettim. Yani gaz böyle inanılmaz tepkisiz böyle, gazın yarısı. Sporda çok iyi. Şimdi tekrardan normal modda direkt hafif atlattı beni. Tepki biraz değişiyor. Spor alıyorum. Sabit basıyorum. Şu an gaza sabit basıyorum. 95. Normali alıyorum. Mesela Eco'yu alıyorum. Araba böyle artık fren yapar gibi oldu. Spor modda büyük ihtimal gaz ayarı biraz daha açılıyor. Öyle hissediyorum. Koltukların yanal destekleri de çok güzel. Ya ben açık söyleyeyim ya, bu arabada tabii Civic dışarıdan çok kaliteli, çok güzel duran bir araba. Ama içeride sürüş pozisyonu olarak şu işte koltukların verdiği kumaş etkiyle beraber ben orada sürdüğüm Civic'ten daha çok yani Civic'ten daha çok keyif aldım arkadaşlar. Neden derseniz şimdi tamam o araba çok güzel bir arabaydı. Ama ben o Civic'teki deri koltuğu nefret ediyorum arkadaşlar ya. Hani bak bu arabada normal direkt kumaş koltuk var. Severiz. Yani koltuk soğutma olmadığı sürece deri koltuğa ben çok sıcak bakmıyorum. Çünkü bazı deri koltuklar çok iyi değil. Mesela şu an koltuğun yanal desteğini öyle bir bastırıyorum ki Yani kaymıyorum. Şu döşemeye yaslanmadım yani. Şu dörtlümüz de çok güzel yerde duruyor bu arada. Ya ben bu Corolla'yı bu kadar öveceğimi düşünmüyordum ya. Gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arabanın fanatiği değilim. Ama bu gerçekten şu an benim gözümde övgüyü hak ediyor arkadaşlar. Ben şu an direkt dip gaza basacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> 40, 50, 60, 80 herhalde başka da bir şey basmamıza gerek yok. 95, 110. Üf, bu ne yol sesi? Bu ne yol sesi? Oo, tamam Kuzey Marmara'dayız da. Oo, Allah'ım ya Rabbim. Gerçekten abartmıyorum ya. Tamam bak 150, 160 çekiyorum. Eyvah eyvah. Hakikaten eyvah eyvah. Tamam çok rüzgar var. Farkındayım. Çok rüzgar. Kulağım tıkandı. Çok rüzgar var farkındayım ama ben kışın da bu yolda gittim geldim yani. Üf ama var ya arkadaşlar tamam hani 150 ile olan rüzgarı ben çok şaşırmıyorum. Ama rüzgar 100 ile de var. 110 ile de rüzgar var. Bu benim çok hoşuma gitmedi arkadaşlar. Şu an 88-90'la gidiyorum. 90'la gittiğimde yani gerçekten rüzgar sesi çok fazla var. Şöyle biraz hızlanıyorum. Eco moddan çıkayım. Çok tepkisiz. Normal alıyorum. Şöyle 100 ile gidiyorum. 100 ile artıyor. Ve yol sesi lıkır lıkır geliyor. Lastikler bitik olmasına rağmen yol sesi fazla geliyor. Şöyle 110 ile gidiyorum. Biraz böyle hafif azaldı tabi, asfalttan asfalta değişir buradaki yol sesi. 120 ile gidiyorum. Yani şu an 120 yeterli ama mesela şu an yokuştayım diyelim. Spor moda alayım mesela. Spor moddayım. 100 ile gidiyorum. Diyelim ki benim arkamdan cenaze arabası geliyor. Cenaze arabası şu an dip basıyorum. O hızını aldığı için gidiyor. Ama 100 ile 120 arası biraz böyle CVT'den kaynaklı böyle arkaya vurma yok. Şu an 140, 145 ile aşırı derecede rüzgar sesi var ya. Ben 150 ile böyle yani kulağımı tıkamam lazım. Ya gerçekten şaka yapmıyorum. Benim 150, 160. Şu an dip yapmıyorum. Dip yapıyorum. Ama dip yapmam bir şey değil. Ya şu an çok bağırıyorum ya 160'la. Rüzgar biraz 1450 kilo arkadaşlar bu arada araç. Hibrit olduğu için. Hibritin çalışma prensibini biliyorsunuzdur arkadaşlar. Birazdan aktaracağım yine de. 180'le gidiyorum.
165. Mesela 165'e dip gaz yapıyorum. Biraz yokuş yukarı burası. Yani 165-170'ten sonra açıkçası çok güven alamıyorum. Çünkü rüzgar sesi çok fazla giriyor arabaya ve rüzgar biraz beni böyle ittiğini, çektiğini hissediyorum. Tabi araba ağır bir araba ama direksiyonun spor moddaki sertleşmesi mesela şu an çok hoşuma gidiyor ya. Çok az geç geliyor. Tepkisi biraz geç ama yeterli seviyede mi? Yeterli seviyede. Ben şahsen bu arabayı eğer şehir içerisinde trafikte kullanacaksam Eco değil, hatta normal modda. Eco modu uzun yolda falan açarsınız yani. Bu araba zaten bir kere pillerden kaynaklı ağır. Dolayısıyla uzun yolda çok fazla az yakmasın. Yani bunun tasarrufu uzun yolda değil arkadaşlar. Bunun tasarrufu bunu şehir içerisinde hani böyle 40, 50, 30, 60, 10, 0 hani bu hızlara düşüyorsunuz ya bazen işte şehir içerisinde trafikte. O tip yerde bir trafikte kaldığınızı düşünün hibrit bir arabayla. Bir kere motor sesi yok. İkincisi dizel bir araba değil, benzinli bir araba. Ben benzinli bir arabayı İstanbul'da şehir içerisinde ben çok mantıklı bakıyorum. Eğer çok fazla kilometre yapmıyorsanız benzinli arabayı bence işte bu da dahil tercih edilebilir. Genel bağlamda konuşuyorum ama işte benzinli olmasının diğer avantajı da ben dizel arabaya bindim. Yıllardır yani 3-4 senedir dizel araba kullanıyorum. Yani burada mesela 19, 20 yani bunu açtığınız zaman çok aktif bir şekilde araç soğumuş oluyor. Yani dizelde biraz daha mesela ben işe gidiyorum, Başakşehir'de çalışıyorum. 15 kilometrelik yolum var. Yolun 11-12. kilometresinde araba ısınıyor da klimadan fayda görüyorum. Gerçekten çünkü cam da ince arkadaşlar. Yani şu cama bakın. Gerçekten cam çok ince. Ama araçta işte şehir içerisinde dediğim gibi şimdi burada kablosuz şarj var. Telefonumu oraya bıraktım. Araba otomatik araba. İşte burada sürüş modları mevcut. Yine aynı şekilde elektronik el freni ve sıkışık trafikte dur kalk yaparken burada işte hold butonu var. Bastığınız zaman dur kalk yaparken de rahat sürüş sergiliyorsunuz. İşte görüş açılarınız rahat. Yani açıkçası işte koltuğun yanal destekleri falan çok güzel. 478 litre bir bagaj hacmi var. Buradaki ekranda Apple CarPlay, Android Auto, işte birçok özellik ve geri görüş kamerası mevcut. Şurada piyano bilek detaylar var. Burada piyano bilek detaylar var arkadaşlar. Burada iki tane bardaklığımız var. Yani genel olarak kullanılabilir bir araba ya. Şöyle arkaya baktığım zaman diz mesafesi de yeterli seviyede. Burası bayağı açık. Yani 5.8 litre yakmışız arkadaşlar bu arabayla. 170-180'e çıktık, indik. Ve şöyle söyleyeyim, ben mesela şu an buradan kapımın önüne kadar şöyle gideceğim. Biraz böyle yavaş yavaş tıngır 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 düşeceğim. 5.7'ye düştü.
Yani bu arabayla trafiğe kaldığınızda yakıtı düşürüyorsunuz. Böyle bir <laughs> farklılık var. Açıkçası bu arabayı ben merak ediyordum. Tek üzüldüğüm nokta bu lastiklerin aslında bize vermiş olduğu bir dezavantaj durum. Biraz böyle kitlemizin artması için kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız sevinirim. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Çok fazla emek gösterdiğimi düşünüyorum. Siz sadece videoyu yukarıdan aşağı kaydırıp abone ol butonuna basacaksınız arkadaşlar. Tek ricam budur. Çünkü kitlemiz gerçekten çok düşük ama kötü değil. Yani zamana göre biraz daha zaman geçtikçe artacak. Yaklaşık 6-7 aydır YouTube'dayım. Olabildiğince bu arabayı almak isteyen kişiler için bir fikir verecek şekilde video çekiyorum. 58, 5.5'e düştük bu arada. Mesela şu an tam arabanın sevdiği iş. Tam böyle şey, işte hibritle gitmek istiyor. Çünkü elektriği biraz doldurduk. Yokuş aşağı indik, yokuş aşağı çıktık. Tüpleri doldurduk. Şurada zaten şarj gözüküyor sağ tarafta arkadaşlar. Mavi var ya. Instagram'da da bu arada arada bir işte buradaki çektiğimiz videoların kesitlerini paylaşıyorum. Orada da güzel izlenmelerimiz var. 1,5-2 milyon, 2,5 milyon civarında kırptığımız videoların izlenmeleri var. Instagram'ımı da yukarıya bırakıyorum. Bu arada İstanbul Sultangazi bölgesinde oturuyorum. Bu bölgelere yakınsanız ve benim kanalımda olmayan bir araba da sizde varsa yani bana ulaşmanızı rica ediyorum. En azından biraz daha böyle çeşit, örnek Caddy mesela kiralanmıyor. Yani 2008, 2009, 2012 Caddy kiralanmıyor. Kiraladığım zaman yenisini kiralamış oluyorum. Ama 20.000 abone olduğumuz zaman inşallah arkadaşlar bu video belki 200 sene sonra izlenir. O zaman daha farklı bir abone sayımız olur. Şu an 5700 civarında bir abonemiz var. Yani o zaman zaten biraz daha işim kolay, biraz daha araca erişimim kolay. Bu işi, bu sektörü yani şu an hobi amaçlı yürütüyorum çünkü yani gelir amaçlı şu an yapılabilecek seviyede değil. Yaklaşık 6-7 aydır emek gösteriyorum çünkü. Bu şekilde arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Videolarımı beğenip bahsettiğim gibi kanalıma abone olursanız sevinirim. Çok zor değil. Yukarıdan aşağı kaydırıp kanalıma abone olursanız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.